Evet, gelelim mülteciler, sığınmacılar meselesine. Afganistan'dan akın akın insanlar geliyor Türkiye'ye. Önce Van'daki görüntüleri gördük. Ardından bugün Niğde Otoyolu'ndan acayip bir video geldi. Yani orası Türkiye'nin göbeği artık. Hani oraya nereden geldiler? <coughs> Ve Van Valiliği'nin bugün bakın haber bülteninde okuduğum açıklamasından bir bilgi verip sonra hemen Hazar'ı alacağım yayına. Göçmenlerin toplu şekilde yürüdükleri görsellerle ilgili açıklama yaptı. Görsel değil onlar Sayın Vali, bildiğin video. Akın akın geliyorlar böyle. Ve insanlar işte yok manipülasyon yapıyorsunuz, yok dezenformasyon, yok öyle yok böyle. Buyurun, Van Valiliği'nin resmi açıklamasını okuyorum. 1456 göçmen gözaltına alınmış. 1456 kişi. Ne zaman girdi, nereden girdi, kim bu insanlar, nereye gidiyorlar, nereden geliyorlar, üstlerinde başlarında ne taşıyorlar? 11 organizatör yakalanmış Van'da. Van Valiliği'nin resmi açıklaması. 11 organizatör mü? Nasıl yani? Organizatör dediğim insan kaçakçısı. Kim bu insanlar? Neyi organize ediyorlar? Siz ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, Ankara Niğde otobanında Niğde.
Hale bak, akın akın insan iniyor. Şuna bak. Van Valiliği'nin açıklaması: 1456 göçmen, 11 organizatör yakalanmış, 11 adet de baraka tarzı yapı yıkılmış. Bunlar neymiş biliyor musunuz bu baraka tarzı yapı? Bu göçmenler, yasa dışı göçmenler bu baraka tarzı yapılarda konaklatıp böyle etap etap Türkiye'ye yayılıyorlarmış. İşte bu Niğde otoyolunda gördüğünüz manzara. İnanılmaz bir şey, inanılmaz bir şey ve bu özel haberin rotasını, içeriğini, hepsini çok değerli genç bir arkadaşım. Bugün beraberdik kanalda, şimdi de ekranda karşımda Hazar Dost ortaya çıkarttı. Hazar'cığım hoş geldin yayınıma. Ne güzel seninle aynı ekranı paylaşmak.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ ol Hazar'cığım. Lütfen Hazar'ı Twitter'da ve tüm mecralarda takibi alır mısınız sevgili izleyicilerimiz? Böyle bir çağrı yapmış olayım. Hazar muhteşem bir haberci. HalkTV.com.tr'de şu anda haberleri yayınlanmaya başlandı. Transfer ettik kendisine, öyle söyleyeyim. Gazeteciliğin esası muhabirliktir ve Hazar çok yetenekli bir muhabir. Hazar, önce bana dün önceki gün yayına giren özel haberini anlat. Sonra sana bugün ortaya çıkarttığım kimdir bu insanlarla ilgili çok önemli bir fotoğraftan bir ipucu soracağım.
Tamamdır. Yani şimdi ilk önce haberi bu araştırmaya nereden başladığımızı anlatarak başlamakta yarar var bence. Çünkü biz Afgan göçmenler hikayesine Türkiye'de bu kadar gündem olmadan önce yaklaşık bir 15-20 gün önce başladık. 15-20 gün önce bunu nereden geldiklerini, neden geldiklerini nasıl anlayabiliriz diye bir araştırmaya giriştik. Bunun için de iki şey belirledik. Birincisi bir yerel kaynakları listelemek, ikincisi de İstanbul'da neredeler gibi mahalleleri taramak üzerine kurduk. Sonrasında bunu Kumkapı özelinde yoğunlaştırdığımız bir araştırmaya girdik. Kumkapı'da belli Afgan çevresiyle sohbetler, diyaloglar gerçekleştirdik. Oradan ilk haberi geçtik hatta.
Neden geliyorsunuz diye yaklaşık bir ay önce gelen bir Afgan mülteciyle görüştük. Tam bu sıralarda da bizim haberi ilk yaptığımız sırada da zaten Türkiye ABD ile beraber NATO zirvesinde görüşmüş ve belli bir çerçevede Kabil Havalimanı'nı koruyacağını açıklamıştı. Biz sonrasında bunu yerel kaynaklara da dayandırarak birazcık daha ilerletmek istedik. Bir takım köylerden, şehirlerden bulduğumuz görüntüleri fark etmişsinizdir. Belki halktv.com.tr olarak çok yayınlamadık. Çünkü ne zaman çekildiğini, nerede çekildiğini belirlemek çok zor bunları. Bir dezenformasyon yaratmak da istemedik. Ardından bu tüm yerel kaynakların hepsinin bize verdikleri, Kumkapı'da görüştüklerimiz, geldikleri rotalar, daha önce gelenlerin rotaları, yaklaşık 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl önce gelenlerin rotaları uyuşmuyordu. Yani bir kaçakçılık rotası varsa, Türkiye'ye bir giriş rotası varsa belli bir rota olması gerekiyor diye düşündük. Çünkü bu sınır halihazırda aktif olarak kullanılan bir sınırdı.
Ha, bir dakika, önemli bir şey söylüyorsun. Diyorsun ki Türkiye'de zaten bir Afgan mülteci nüfusu var. Bunların bir bölümü, mesela ben Kırşehir'e gittim. Kırşehir benim baba ocağım ve Kırşehir'de belediye başkanıyla bir röportaj yapmaya gittiğimde öğrendim ki Kırşehir'deki bütün çobanlar Afganmış Hazar. Ve bu konuyu, bu alanı domine ediyormuş Afganlar. Yani çok ciddi anlamda Afgan çoban çalışıyormuş Türkiye'de ve Orta Anadolu'da. Bakın bu Niğde'deki görüntüler tesadüf değil. Ben bizzat Kırşehir'de gözümle gördüm. Türk çoban çalıştıramıyormuş Kırşehir'de besiciler, hayvan sahipleri. Benzer şekilde ben Beykoz'da yaşıyorum. Burada semt pazarına giderim düzenli normalde Paşabahçe'ye. Orada mesela bir tezgah pazarcı arkadaşım anlatmıştı. 100 bin nüfuslu Afgan mahalleler var diyor Özlem abla diyor Paşabahçe'de, Beykoz'da. Benzer şekilde Kumkapı'da da böyle nüfuslar var herhalde. Bunların geldiği rotayla diyorsun sen. Şu ekranda izlediğimiz ya da Van'da gördüğümüz akın akın gelen genç Afgan erkeklerin geldiği rota ikisi birbirinden farklı diyorsun.
Hı hı.
Doğru mu anlıyorum Hasan?
Doğrudur, doğrudur. Tam olarak 3 farklı rota çıkarttık biz. İlk etapta biz buradan geliyorlar diye düşündük. Buna dair bir inceleme yaptık. Bize gelen görüntüler üzerinden. Çünkü yerel kaynaklardan özellikle görüntü de istedik. Sonrasında dedik ki bu rota değişiyor. Demek ki bunları Türkiye'deki siyasi gelişmeleri, politikayı takip eden kaçakçılar yönlendiriyor yer çıktık. Ve bunun doğrultusunda da bu ekranda da gördüğümüz gibi eski rota ve yeni rotayı bir hat üzerinde belirledik. Burada mesela Kaşkol, Beyarslan, Kurucan dediğimiz yer Van'ın daha güneyinde kalan rota ve burası yaklaşık 6-8 ay önce kullanılan aktif bir rota. Fakat yukarıda gördüğümüz Ağrı'ya doğru kalan, şu an tam okuyamıyorum, Bölücek etrafı, orada örülen duvar nedeniyle yaklaşık 1,5 yıldır kullanılmıyor.
Şimdi aşağıya doğru geldiğimizde Osmanlı ve Bakışık arasındaki bu hat yaklaşık 46 kilometre. 46 kilometrelik hattın tamamından çok yoğun bir geçiş var. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken bir köy var. Yukarı Tulgalı Köyü. Bu köyde askeri tugay var. Yani bir karakolun etrafından geçiyorlar ve yerel kaynakların söylediğine göre günlük 300 ile 700 kişi geçiyor.
Peki hiç kimse müdahale etmiyor mu, görmüyor mu? Yani senin altını çizmek istediğin şey şu herhalde. Askeri Tugay'ın gözünün önünde bu insanlar akın akın giriyorlar Türkiye'ye. Bunu anlatıyorsun, doğru mu?
Evet, tam olarak böyle. Yani zaten Van'dan bahsediyoruz. Her tarafta, her köyde sınır olduğu için karakol var. Ama özellikle Yukarı Tulgalı Köyü'nden çok yoğun bir geçiş var. Şimdi burada gördüğümüz Teyit.org'un görüntüsü. Bu Teyit.org'un görüntüsü değil mi? Doğru değil mi?
Evet, bu teyit görüntüsü. Senin haberini teyitlemişler.
Burada
Senin rotanın doğru olduğunu ifade etmişler.
evet. Oradaki gelişmeleri de şöyle aktarabilirim. Ruşen Takva'nın çektiği görüntüyü İçişleri Bakanı Yardımcısı Türkiye'de değil dedi. Ardından France 24 bir haber yap. Efendim?
Ruşen Takva bu Van'daki geçişleri fotoğraflayan foto muhabiri arkadaşımız. Van'da yaşıyor kendisi de. Onu da takibe alırsanız çalışmalarını izleyebilirsiniz. Evet Hazar.
İçişleri Bakanlığı o görüntülerin Türkiye'de olmadığını söyledi. Ardından bizim araştırmalarımızda da tam bu rotaya doğru bir yoğunluktan bahsediyoruz. Bakın aşağı Tulgalı'nın o görüntünün aşağısında zaten yukarı Tulgalı var. Damlacık Köyü bizim belirlediğimiz rotanın ana hattın, yani en yoğun geçişin olduğu zaten yer burası. Biz bunu doğruladık. Biz bu rotada yoğun geçiş olduğunu belirttik. Ardından Teyit.org bugün bir doğrulama geçti. Ve biz haberimizde şunu dedik. Burası çok önemli Özlem Gürses. 1500 kişi geçiyor dedik. Ortalama günlük geçiş sayısı 1500 dedik. Bugün Van Valiliği yaptığı açıklamada 1500 göçmen yakaladığını açıkladı.
1456 göçmen yakaladık diyor. 11'de organizatör yakaladık diyor. Üstelik 11 adet baraka tarzı yapı yapılmış bu insanlar konaklasın diye. Yani bütün bunlar olurken neredeydi acaba bilmiyorum ki yani sınır görevlilerimiz falan. Ben anlayamadım gerçekten de. Yani peki bu herkes şunu merak ediyor Hazar. Senin bu haberinden sonra bir kez daha anladık ki bir kere bu binlerce Afgan'ın Türkiye'ye girişi kesin olarak doğrulandı. Net yani bu. Bu kesin.
Evet.
Şimdi o kesin. Bizzat Van Valiliği tarafından üstelik bildiğimizin fazlasını öğrendik. Nedir? Biz sadece 1500 göçmen geldi demiştik haberimizde, daha doğrusu sen haberinde Ruşen Takva'nın fotoğraflarıyla. Üstüne bir de 11 organizatör olduğunu, 11'de baraka tarzı yapı olduğunu öğrendik. Yani kendi kendini ifşa etti resmen Van Valiliği. Daha ne Daha ne denebilir bilmiyorum. Zerrin Yılmaz yazıyor. İngiltere'ye giden kaçakları da İngiltere Türkiye'ye yollayacakmış. Parasını ödeyerek. Doğru mu acaba, netleşti mi? İnanın bilmiyorum. Bunu bir kenara not edelim Zerrin Hanımcığım, araştıralım. Şimdi insanlar şunu merak ediyordu Hazar. Kim bu insanlar? Hakikaten hani yurtlarındaki savaşta oydu buydu, bir mağduriyet yaşayarak Türkiye'de ekmek parası için gelen insanlar mı? Yoksa böyle nasıl diyeyim sana stratejik bir nüfus değişimi için gönderilen insanlar mı? Kimdir bu insanlar? Sen bugünkü ikinci özel haberinde bu sorunun yanıtına dair bir ipucu yakaladın. Şimdi Fatih, sevgili yönetmenim, senin bugün gene halktv.com.tr'de yazdığın bu özel haberin fotoğraflarını ekrana getirecek. O ekrana getirirken Fatih, sen lütfen bize bunları anlatır mısın? Nedir bu? Bir ayakkabıdan söz ediyorsun ve bu göçmenlerin çoğunun ayağında aynı ayakkabı olduğunu yakalamışsın bu fotoğraflarda ve bunun bir ipucu olduğunu düşünüyorsun. Anlatır mısın lütfen?
Tabii. Öncelikle bu kırmızı çerçeve içerisindeki ayakkabı Taliban'ın askeri olarak kullandığı bir ayakkabı. Bunu New York Times'ta haberleştirmiş, bazı kaynaklarda da haberleri var. Ve bu ayakkabı özel olarak, yani simgeleşmiş bir ayakkabıdan bahsediyoruz. Pazarda satıldığına dair görüntüler var ama pazarda bunu alan da belli bir mesaj vermek için alıyor. Çok yoğun bir satıştan bahsetmiyoruz. Taliban tarafından kutu kutu alındığına dair New York Times'ın haberinde var. Biz de şimdi iki görüntü çok ayrı tarihlerden. Ayrı tarihler dediğim arada bir ay var. Bu görüntü Haziran'da çekildi. Şu an ekranda olan görüntü Haziran'da, 2021'in Haziran'ında çekildi. Bizim ilk gösterdiğimiz fotoğraftaki görüntüyü de Ruşen Takva çekti. Yaklaşık 3 gün falan oldu. Şimdi biz burada bu ayakkabıları New York Times'ın makalesinden sosyal medyadaki gördüğümüz mesajlar aracılığıyla ulaştık. Ve ardından bu ayakkabılarda bir mesaj olduğunu öğrendikten sonra hızlıca Türkiye ve Taliban kelimesi üzerinden, Afganistan göçmenler kelimeleri üzerinden bir araştırmaya giriştik. Açık kaynaklı bir araştırmaydı tamamıyla. Ve aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum Sayın Özlem Gürses. Bizim elimizde çok fazla görüntü var. Bunları yayınlayamıyoruz çünkü burada hangi tarihlerde çekildiğini biliyoruz. Türkiye'de olduklarını biliyoruz ama hangi tarihlerde çekildiğini biliyoruz. Bu görüntüleri inceledik ilk etapta. Buralarda ayakkabılar, bu ayakkabılardan var mı diye ama bu ayakkabıları şu ana kadar 3 ayrı kişide gördük. Sadece fotoğraflanan.
Bu ayakkabı, tekrarlıyorum, Taliban'ın özel olarak seçtiği ve giyindiği bir ayakkabı. New York.
Markası ne bunun? Adı ne bunun?
Bu ayakkabılar Lepa diye, Lepa ama çevrildiğinde çita anlamına geliyor.
Çita anlamına gelen Lepa marka ayakkabı ve bunu Taliban örgütünün radikal militanları özellikle giyiyor.
Evet.
Bir çeşit sembol, ne bileyim bir dönem PKK terör örgütünün make-up giymesi gibi filan herhalde. Yani şimdi burada yorumlarda yazan bazı genç arkadaşlarımız var.
Evet.
Hani ne olduğunu anlayamadılar make-up'ı ama Google'larlarsa hemen görebilirler. Çita, evet bak bir arkadaşımız Çita. Adı Çita, ayakkabılar bunlar. Bir dakika hemen şöyle çekeyim. Taliban örgütünün genellikle militanlarının giydiği sembol ayakkabılar. Sen diyorsun ki eşittir. Türkiye'ye giriş yapan bu son mültecilerin arasında bu ayakkabıları giyen sayısız insan tespit ettik çektiğimiz fotoğraflarda.
Şu an 3 tane tespit ettik ve biz bunu doğrudan Taliban'ın Türkiye'ye girdiği iddiasıyla paylaşmadık. Biz bir soru işareti bıraktık. Çünkü bu ayakkabının bir mesaj taşıdığı bir ülkeden başka bir ülkeye gitmenin benim açımdan başka bir anlamı olamaz. Bir mesaj taşıyor bu. Taliban açısından stratejik bir mesaj da taşıyor olabilir. Çünkü Taliban sözcüsü ve Erdoğan'ın açıklamaları biliyorsunuz ki son süreçte az da olsa sertleşmeye başladı. Bu nedenle bunların bir mesaj anlamı taşıdığını düşünüyoruz. Ama dediğim gibi araştırmamız devam ediyor, incelemelerimiz devam ediyor. Bu konuda Ruşen Takva'yla çok yakın bir diyalog kuruyoruz. Çünkü o neler oradan gelecek görüntülerde neler var, tüm hepsini tek tek analiz etmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi bu ayakkabılar Taliban'da öyle herkesin edinebileceği, kolaylıkla giyinebileceği ayakkabılar değil.
Daha ne diyeceksin, ne yapacaksın Hazar? Çok önemli bir haber ve çok önemli bir detay yakalamışsın. Çok teşekkür ediyoruz. Aramıza hoş geldin Halk TV'ye. Senin gibi değerli bir gazeteciyle hem aynı çatı altında hem de aynı ekranda yayın yapmak benim için de çok büyük bir onur. Hakikaten çok büyük emeklerle çalışıyorsunuz çocuklar. Ben yani şapka çıkartıyorum, çok saygı duyuyorum. Kimileri otel otel, araba araba gezerken siz çok küçük imkanlarla, çok mütevazi şartlarla bir ideal için gazetecilik yapıyorsunuz. Bu ülke günün birinde sizin gibi gençlerin omuzları üzerinde yükselecek. Kimi gazeteci, kimi hekim, kimi bilim insanı, kimi yazılımcı, kimi sanatçı fark etmez. Yani hala ben öyle romantik bir hayalin peşindeyim, ne yalan söyleyeyim. Hazar, şu anda elinde çalıştığın yeni bir dosya var mı?
Ya şimdi şöyle ki bir Van'a gidip bölgede bir izlenim yapma, bölgede neler yaşandığına dair detaylara ulaşma gibi bir çalışmamız var. Bunu ne kadar sürede gerçekleştirebileceğimiz, nasıl bir yol izleyeceğimiz şu an için belli değil. Fakat şunu söyleyebiliriz. Bugün İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamada, Van Valiliğinin yaptığı açıklamada hazırladığımız haberlerde doğru yolda olduğumuzu, yanılmadığımızı gösterdi bize. Bizi doğruladılar. Onun için birazcık daha ileri gittiğimiz, daha da ilerlettiğimiz bir süreci işlemek istiyoruz. Ama şuna dikkat çekmek istiyorum Özlem Gürses. Eğer bir vaktim varsa 2 dakikalık. Bugün Yıldıray Uğur'un bir yazısı vardı. Senin tam girişte bahsettiğin çerçevede bir yazıydı. Neden Niğde'de indiler bu Afgan göçmenler diye. Afgan göçmenler çoban olarak kullanılıyor Türkiye'de. Çok yoğun bir şekilde çoban olarak ve sahibinden.com'da onlarca ilan var. Afgan çoban, Afgan çoban, Türkmen çoban diye. Bunun dışında Niğde'de inmelerindeki temel sebeplerden biri de hemen arkasında bulunan hayvancılıkla uğraşan çok büyük bir köy var. Çiftlikler var orada. Orada çobanlık yapmak için gittiklerini yazdı. Çok değerli bir yazıydı. Ben okuduğumda, yani günlük olarak bu tüm gelişmeleri bir şekilde anahtar kelime üzerinden okumaya çalışıyoruz. Bu benim çok dikkatimi çekti. Sizin en başta söylediğiniz şeyleri de destekleyecek nitelikte. Öte yandan şunu da belirtmek istiyorum. Ben lisedeyken yaz tatillerinde Beşiktaş Kahvaltıcılar Sokağı'nda çalışıyordum garson olarak. Beşiktaş Kahvaltıcılar, bu bahsettiğim şey de çok uzun bir süre değil. 3 yıl, 4 yıllık bir süreden bahsediyorum. Öncesinden bahsediyorum. Bu süre içerisinde Afgan mülteciler o bizim kahvaltı ettiğimiz mutfaklarda çalışıyor zaten. Türkiye'ye yerleştiler. Yani çok uzun süredir Türkiye'ye bir göçten bahsediyoruz ama bu ABD'nin çekilme kararıyla beraber yoğunlaşan bir göçe dönüştü. Bu neyi getirir, neyi getirmez bunu siyaset bilimcilerin yorumlaması, bizim onlara argümanlar sunduğumuz bir evrede bırakmak istiyorum açıkçası. Bunun dışında eklemek istediğim notlarıma bakıyorum. Çünkü bazı şeyleri haberde yazmaktan ziyade anlatmak daha kolay oluyor. Ama ekleyeceğim bir şey yok sanırım.
Sence bu Taliban'ın açıklamaları, Türkiye'ye giriş yapan Afgan mülteciler, Türkiye'nin bu Kabil Havalimanı pazarlık sürecini nasıl etkiler?
Açıkçası iktidarın çok dış politikada çok geri adım attığı ya da bu geri adım atmasından kaynaklı da başarıya ulaştığını düşünmüyorum. Bu nedenle de Afgan mültecilerin göçü buraya çok da yoğunlaşacak. Çünkü Türkiye'nin dış politikadaki tavrından ziyade Taliban'ın içerideki tavrı onların gelmesi için çok daha büyük bir etken. Taliban ne kadar gücünü arttırırsa onlar Türkiye'ye daha çok gelmeye başlayacak. Bir de şunu kaçırdım, eklemem gerekiyor.
40 günlük bir yürüyüşten bahsediyoruz. 17 ile 40 günlük bir yürüyüşten bahsediyoruz. Yani NATO zirvesi olalı bu kadar, yani 40 günlük bir süreye geçmedi. Yani NATO zirvesi sonrası gelecekler var. Yani o gün yola çıkıp gelenler olacak.
Yani sen diyorsun ki 40 gün önce yürümeye başlayanlar daha yeni varıyorlar zaten.
Bunların Evet.
40 gündür halen yürümekte olanları da düşünecek olursak bu akış devam edecek diyorsun Türkiye topraklarına.
Evet, yani çok daha yoğun bir akıştan bahsediyoruz ve şunu da unutmamak gerekiyor. Bu göçmenleri Türkiye'ye sokan içeriden kaçakçılar var. Türkiye'deki siyasi gelişmeleri bizim haberlerimizi takip ediyorlar. O rotaları onlar belirliyor. Nereden geleceklerine İran'daki kaçakçı sınıra 5 kilometre kalı bırakıyor ve Fener'i takip edin diyor onlara. Yani bu rotalar değişir. Bunlar gelmeye devam eder. Yani Türkiye'nin sınır güvenliği alması bunu çok yoğun bir şekilde almadığı müddetçe çok başarılı ulaşacakmış gibi gelmiyor bana. Ötesinde Türkiye'ye gelmek çok kolay onlar açısından. Çünkü verdikleri para ve sonrasında buraya geldiklerinde kurdukları yaşam onlar için paha biçilemez. Çünkü Afganistan yaklaşık 30 yıldır çok yoğun bir savaşın içinde. Kumkapı'daki görüştüğüm insanların anlattıkları, ben çok tarz olarak bir ajitasyonu, bir duygu yüklemeyi sevmem ama üniversite olmadığı için okuyamamaktan bahsediyoruz aslında. Bu biraz onlar açısından Türkiye ne kadar ekonomik sıkıntı içerisinde olan bir ülke de olsa, ne kadar antidemokratik uygulamalar olan bir ülke de olsa paha biçilemez bir ülkeye dönüşüyor bu nedenle.
Evet, gerçekten çok tuhaf günlerden geçiyoruz. Her iki taraf açısından da çok sıkıntı, gelenler için de burada onları karşılayanlar için de çok büyük bir sıkıntı. Hazar, çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz de sana sevgilerini, selamlarını gönderiyorlar. Çok güzel şeyler yazdılar. Aramıza tekrar hoş geldin. Senin gibi gazetecilerle aynı mesleği paylaşmak benim için bir onur. Bir de diğerleri var. Onları meslekten kabul etmiyoruz zaten. Sağ olasın. İyi ki varsın hayatım. Yolun açık olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Aynı duyguları paylaşıyoruz. İyi yayınlar.
Yarın kanalda görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.